Geçen gün halamla konuşuyordum.
Hı hı.
Mevzu şeyden açıldı. Dededen kalan mirasın paylaşılması olayı.
<laughs>
Şimdi bize dedemizden değil de babamızdan kalan mirası paylaştık adil bir şekilde. Beş kardeş beşe böldük. Herkes hakkını aldı ve kapattık konuyu. Onun söylediğine göre bir sürü yerde bir sürü olaylar oluyor.
Hı hı.
Miras kalıyor. İşte erkek çocuklar mirası alıyorlar. Kızlara vermek istemiyorlar.
Evet, el koyuyorlar. Kendi aileleri yönetsin diye.
Şimdi bizde de geçmişte olmuş böyle şeyler. Ee, özellikle dayılar geliyorlar, kız kardeşlerini kandırıyorlar. Yani annelerimizi veya teyzelerimizi. Bütün her şeyi alıyor adam. Bir sürü de vaatlerde bulunuyor. Şunu vereceğim, bunu vereceğim diye hiçbir şey verdiği yok.
Hı hı. El koyuyor yani malzeme, malına.
Ondan sonra el koyuyorlar tabii. He.
Babadan kalma malına.
Kimle konuşsam böyle bir hikayesi var.
Evet.
Yani bu bir bize veya şuna buna mahsus bir olay değil. Genel bir problem.
Karadeniz bölgesinde mi daha çok oluyor yoksa diğer yerlerde de var mı?
Bence her yerde oluyor. Halbuki yasalarda kadınla erkek eşit. Tamam mı? Şimdi hatta kadın daha çok korumaya muhtaç. Dezavantajlı çalışma konusunda, iş bulması, eğitilmesi konusunda. Erkek çalışabilir, para kazanabilir. E bu kadının da çoluk çocuğu var. Sonuçta adam bütün malı alıyor, öldüğü zaman o çocuklarına kalıyor. E bu kadının da çocukları var. Yani ben burada bir hep şunu diyorum yani kesinlikle böyle şeylere gelmeyin ya. Kardeşin konuşmayacaksa konuşmasın kardeşim. Yani niye mala el koyuyor ya? Bana yanlış geliyor. Bir, bir adam e, bir şey bırakmışsa çocuklarına, çocukları onu eşit bir şekilde paylaşması lazım.
Bir de dediğin gibi şey yapıyorlar. Ekstradan kızlara böyle kağıt imzalatıp falan onları.
Ya işte o zamanlar öyleydi. Noterden bir şey imzalattırıyorlar. elli bin tane şey vaat ediyorlar. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Çocuklarını ben okutacağım. Yani böyle hikayesi olmayan birine de rastlamadım. Herkeste böyle bir hikaye var. Tamam mı?
Hmm.
He. Bir de şöyle bir hikaye var. Mesela adam çalışıyor, kazanıyor. Kardeşine diyor ki <clears throat> bana oradan bir ev al diyor.
Hı.
Sen kendi üzerine al diyor. Bana gelince bana devredersin diyor. Ben şimdi gelip buradan uğraşmayayım diyor. Ya da bir tarla al diyor, arazi al diyor. Gönderiyor, gönderiyor. Her şey alınıyor, bitiyor. Artık bu kadar çalıştım yeter diyor. Geri gideyim diyor. Tamam mı?
Yurt dışındakiler için mi?
Gidiyor. Tabii yurt dışında. Gidiyor geriye. Oturuyor. Kardeşine bakıyor şimdi ya da ne bileyim babasına bakıyor, amcasına bakıyor. Hani artık geldin şu senin malını sana vereyim diyecek diye. Hiç kimsede bir hareket yok.
<laughs> Bir gün geçiyor, iki gün geçiyor.
Hangi malı?
Ya birader yani bunu böyle böyle yapmıştık. Artık şunu şey yapalım diyor. Vermiyor ya adam. Kendi malıymış gibi konuyor, çöküyor üzerine. Tamam mı? Bu da yanlış bir şey. Bunlar neden oluyor sence? Bu eğitimsizlikten mi oluyor? Nedir bunun kaynağı nedir ya?
Ahlaksızlık.
Ahlaksızlık.
Evet. Ahlak bilgisi yok.
Nereden öğreniyorlar bu ahlakı insanlar?
Ahlakı insanlar işte çocukken yetişirken öğreniyorlar. Bakıyor yukarıdakine, babası dede, amcasını dolandırıyor. Bak diyor gerizekalı diyor, nasıl kondum diyor. Ondan sonra o başkasına yapıyor, o başkasına yapıyor. Bakıyor hepsine herkes göz yumuyor. Yapanın yanına kar kalıyor. Atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Diyor ki ben de böyle yapayım o zaman.
Ee, yani bunlar çok yanlış işler. Ee, tabii bu kırgınlıklar ileride e, aileleri de etkiliyor. E, düzgün iş yapan adam her zaman e, alnı açık ortalıkta dolaşıyor. Diğerleri de e, konuşacak bir laf bulamıyorlar tabii. Anladın mı? Çünkü bazen o kadar değerli mallar kalıyor ki sen gece gündüz çalışıyorsun. Ee, Şimdi Türkiye'de çok çalışmak zorundasın da. Emekli maaşı yetmiyor insana. Yani öyle bir servet yapacaksın ki e, iki tane daha emekli maaşı kadar para alacak kadar bir servet yapacaksın ki ancak normal bir insan gibi e, yaşama kavuşasın. Çünkü e, devletin gücü yetmiyor buna, vermiyor yani. Bu kadar veriyor, tamam mı? Dolayısıyla o kadar bir şey yapmak için o kadar çok çalışıyorsun ki öbür tarafta bir bakıyorsun diğer insanda e, hiçbir şey yapmadan adam senin gibi yaşıyor ya.
Öyle.
Niye? Çünkü e, annenin kardeşi gelmiş <laughs> kandırmış şey anneni. <laughs> Bütün mala çökmüş. Yani böyle e, sıkıntılar var. Araziler tarımla uğraşıyorlarsa bölünüyor zaten. Şimdi tarımla uğraşan da kalmadı. Bu sosyal devlet olayı ayrı bir olay. Yani bunun onunla alakası yok. Adamın adam çalışmış diyelim ki yirmi dönüm bir tarla almış, tarımla uğraşıyor falan, bir sürü şeyler yapmış. Vefat etmiş diyelim, üç tane de çocuğu var. yirmi dönüm. Yaklaşık yirmi dönüm her bir çocuğa kalıyor. Şimdi bunlardan bir tanesi şunu diyebilir. Siz bana burayı verin. Ben size bunun ücretini ödeyeyim yavaş yavaş. Bu normal bir şey.
Özellikle kızsa adam yerine koymuyor. Tamam mı? Ondan sonra ne yapıyor? Ama kanunen koyması lazım. Adam yerine koyması lazım. Ne yapıyor? Gidiyor, kandırıyor, mandırıyor, ikna ediyor. O yedi dönümü de alıyor üzerine. on dört dönüm oluyor kendi yeri. Tamam mı?
Hı.
Sonra o kıza hiçbir şey vermiyor.
İşte o normalde
Ziyaretine bile gitmiyordur yani. Tamam mı?
işte bunu bir erkeğe yapabilir mi?
Bunu bir erkeğe yapamıyor.
Neden yapamıyor?
Erkekler vermiyor abiciğim.
Kızlar niye veriyor işte?
Parasını almadan. Kızlar da korkabilir, yufka yüreklidir.
Korkuyor mu? Ab
Ee, kardeşine iyilik yaptığını düşünüyordur.
Yufka yüreklilikle alakalı olduğunu düşünmüyorum ben. Ya korkuyordur ya da e, onun şeydir. E, onun daha çok bildiğini, kendisinin ö- şey bir şey yapamayacağını, ondan sonra kendi elinde çarçur olacağını, onu en azından işleteceğini falan düşünüyordur. Yani ya özgüveni yoktur ya korkuyordur o karşı taraftan.
Ama şimdi kendisi evliyse ve çocukları da varsa ne olacak?
Tutacak arazisini, kiralayacak onu.
Tutmuyor işte, öyle de tutmuyor. Çocuklarına ve e, eşiyle zaten bu konuları konuşmuyor bile. Onlar da karışmıyor. Öyle bir enteresan bir yapı var. Mesela benim babam hiç karışmadı. Kardeşlerim de karışmadı hiçbir şeye. Annemle o dayım arasında olan bir olay.
Nasıl karışmıyorlar?
Diğeri de babamla amcam arasında olan bir olay.
Nasıl karışmıyorlar? Çok saçma değil mi?
Karışmıyorlar. Yani çünkü onları ilgilendiren bir konu değil. Onların malı değil, arazisi değil.
Nasıl değil?
Evet.
Şimdi o öldüğü zaman çocuğuna kalıyor.
Servet ona kalmamış. Ya annenden sana kalacak. Annene kalmış olan seni ilgilendirmiyor işte o anda. Ya kültür öyle, bilmiyorum.
Annene kalmış olan
Yok. Öyle bir konu geçmedi. Geçmiyor.
İşte annene kalmış olan herkesi ilgilendiriyor. Annene bir şey olduğu zaman e, babana kalacaktı. Ya da ikisine birden bir şey olunca çocuğa kalacaktı.
Kalacaktım alacaktı yok. O anda kime kaldı? Annene kaldı.
He.
O malın sahibi kim? Annen. Sen sen değilsin. Sen yoksun ortada. Sen çok ahlaksız bir adam olman lazım. Daha e, annene kalmış malı annen üzerine geçirmeden sen onda hak iddia edip ona yön vermek, e, akıl vermek gibi şeylere gibi bizde öyle bir yok.
Yön vermek akılmak değil de kendisini en azından ma- kendi hakkını kaybetmesine sebep olmak.
Hayır, sorarsa, sorarsa söylersin. <laughs> Sormuyorlar ki.
Yani kendi kendine bir şey yapıyor.
Kendi kendine yapıyor ya. Sorarsa söylersin tabii. Bak anne dersin. Ee, biz de senin çocuğunuz. Tamam mı? Da, dayımın çocuklarına kadar varsa e, Biz de senin çocuğunuz yani. Onların canı canda bizimki patlıcan mı dersin? Ben diyorum ki bu bir ahlaksızlık ve hırsızlık diyorum yani.
Ya bu ahlaksızlık ve hırsızlık ama bu ahlaksızlık ve hırsızlık için zaten şu anda e, yeni nesil kadınlar daha e, şeyler e, bu konularda daha dikkatliler.
E zaten dikkatli bir yamuk durum olunca gidiyor, e, isyan ediyor, mahkemeye veriyor, uğraşıyor yani.
Bir de
Eskiden böyle yapmıyorlardı.
şimdi yeni nesiller uğraşıyor. Bir de bu aynı e, olay mesela diğer şeylerde de var. Mesela Hindistan'da, Pakistan'da, işte Orta Doğu ülkelerinde falan da olan bir şey yani. Sadece Türkiye'ye mahsus bir şey de değil. E, daha çok e, Orta Doğu ve e, Hindistan bölgesine mahsus bir şey.
Şöyle, e, kadının hakkı var yasal olarak. Fakat hakkını kullanmıyor.
O bilinci yok yani o hakkıyla ilgili.
O bilinci yok. Şimdi o bilinç oluştu. Hakkını kullanıyor. Yani kendinin tam bir insan olduğunu e, yasal olarak e, biliyor şu anda. Benim ondan hiçbir farkım yok.
Evet,
Benim de çocuklarım var. Onun da çocukları var. Onun çocukları da okuyor, benim çocuklarım da okuyor. Onların paraya ihtiyacı var, benim çocuklarımın da paraya ihtiyacı var diye biliyor ve takip ediyor.
evet.
Ya bir kere de bu şey e, kaptırdığı zaman yani e, ikna olup kardeşi bir şekilde ikna etmiş olabilir, amcası ikna etmiş olabilir.
Hı.
Bu ikna olayından sonra sözünü tutmuyor ikna eden kişi. Ve bu bitiyor olay yani. Bu artık e, kaptıran kişi üzüntüyle yaşıyor. Çünkü kandırılmış ve dolandırılmış oluyor. Yasal olarak da bir şey yapamıyor. İmzalamış her şeyi.
Ya bir şey yapsa bile zaten dolandıran kişi çok yakın akrabası, kardeşi.
Evet.
Yani yoksa şey alsa da tarlayı geri almasa da o üzüntüsü devam ediyor yani.
Dolandıran kişi. Devam ediyor, evet.
Kaldı ki o kadar önem aynen.
Sonra konuşmuyorlar zaten ondan sonra birbirleriyle.
Aynen. O kadar önemsese zaten dediğin gibi suç işler yani.
He.
Sen benim malıma nasıl el koydun diye.
Evet, bazıları suç işliyor. Çünkü e, onun o verdiği sözleri tutmamasını e, kabullenemiyor.
Öyle.
Hmm. Neyse, inşallah insanlar bilinçlenir ve bu, bu şeyler ortadan kalkar. Yani e, sözle bu işler olmuyor. Her şeyi kağıda dökmek lazım. Ama dese ki kardeşim bu araziyi e, böyle dağınık e, parça parça bunu toplayalım, tamam mı? Sen ya sen sat ya ben satayım. Satışını yapıp parasını alırsa daha sonra o arazi değer kaybetmiş, değer kaybetmiş. Onun sorunu değil ki. Bir şey sattın mı bitti olay ya. Bir araba sattığın zaman arabayı takip ediyor musun? Ne oldu acaba iki sene sonra o sattığın araba? Yok. Bitti gitti.
Yok edenler oluyor işte. Bak geçen Biz iki sene önce iki sene önce yüz bin liraya araba satanlar o arabanın fiyatı şimdi iki yüz elli bin lira oldu.
Ha, Edenler oluyor, arızalı o da yani. E,
İki senede iki katını geçti. Onlar şimdi vay o arabayı satmasaydım, yok dolandırıldım, yok kandırıldım, yok işte şey sen kendi satmamış gibi konuşmaya devam ediyorlar.
e, konuşuyor ama onlar boş konuşmalar. Onlar boş konuşmalar.
E,
E, burada dolu olan konuşma ne? E, kardeşine bir sürü vaatlerde bulunup yalan söyleyip yalan söyle ya benim bildiklerim hep bu vaatlerde bulunuyor, alıyor üzerine geçiriyor veya bir şey getiriyor, bunu imzala diyor.
bulun, işte bulunuldu mu? Ne gibi vaatlerde bulundu? Mesela
Kardeşin sana kazık atacağını düşünüyor musun?
ha bunun imzalı deyince zaten bir şey istediği belli yani orada.
He? Ya kardeşin işte bir şey istiyor, imzalayayım da işini halledeyim diyorsun. Böyle insanlar çok ya.
Öyle işte.
He. Neyse inşallah herkes daha şey bilinçli olur. Kardeşi de olsa, amcası da olsa, abisi de olsa e, okumadan imzalamaz, bakar.
Hı hı. Okumadan imza atmaz.
Hatta bir, her şeyini bir avukata danışarak yapar. üç beş kuruş para verir ama karşılığında çok büyük şeylerin e, e, korunmasını sağlar.
Korumuş olur.
Hmm.
Evet.